Uçurum dansçısı.
Büyüleyiciydi dansı. Çünkü öldürüyordu onu büyüleyerek. Düşmanlarının burcuna giren güneş gözlerini kamaştırınca öfkesi yatışmıştı. Yüzünün inceliğindeydi artık. Yalnız başladığı dansına içinde uyuklayan Maria eklenince toprağa uzandı ve sadece burası diye geçirdi içinden. Bir at bile şahlanamazdı burada. Ölçülebilir sonu 4. gününde sıçan avcısı ayağına dolanınca tanıdı. Dengesini kaybedip yılanla birlikte boşlukta asılı kalınca güçlü kolları ve tutunduğu kayanın sağlamlığı sayesinde kurtulabildi. Sırıtan taşlar göstermemişti yılanı. Yorgunluktan uyuyakaldı. Deliliğin kıyısında dans ediyorum diye yazdı ağaca 8. gün. 13. gün çünkü ben deliyim diye ekledi. Ağacın beline sıkı sıkıya sardığı harfleri kolay silemezdi ama vazgeçebilirdi uçurum dansçısı olmaktan. Vazgeçmedi. Açlığa aldırmadan saymayı bıraktı. Artık yazmıyordu da. Özgürlüğün tadına yeni yeni varıyor, hakkını da veriyordu. Yırtıcı kuşları kıskandıracak güzellikte savaşıyordu gökyüzüyle. Bir orman yangını gibi haykırarak yukarılara çıkıyor, sonra uzayan adımlarla boşluğu ezip vadinin derinliklerine süzülüyordu. Kaçıyordu kayalıklardan. Hiçbir yere varmadan dans ediyordu. Gölgesini denize vermek istemeyen odanın kapısı çalındı. Bölünmüştü zaman. Kendinden iyiler gelmiştir diye açmak istemiyordu. Önce oturduğu iskemleden doğrulur gibi oldu. Sonra vazgeçti ve elleriyle kulaklarını tıkayıp bağırmaya başladı. Gidin! Maria'nın annesiydi gelen. Bir zamanların buzlar kraliçesi çaresizdi. Deni'nin haykırışını duyar duymaz dönelim dedi yardımcısına.
Henüz erken.
Dişlerinde tuttuğu çiçekle suları fışkırtan çığlığın geldiği yere, ikincil zamana indi. Sedir ağaçlarıyla ayrılan yerde gördü kalabalığı. Kirpiklerinin üzerindeydi şapkaları. Ağlıyorlardı ama kafayı mı çekmişler nedir? Elleri titrerken gözlerinin içi gülüyordu. Ah ne kadar isterdim kandırabilmeyi onları. Kapı açıldı ve gidelim dedi Bay Bizemar. Yılan boylu boyunca serilmişti kapı eşiğine. Gitmek yeter bana dedi Dani. Ama çıkamam. Hafif bir kahvaltı yaptı yaşlı kadın dükkanında. Ardından çatı katını gözden geçirerek eşyaların tozunu almaya başladı. Yıllardır ne çok şey biriktirmişti. Hemen önünde anahtarı gördü. Dolabı tam açacakken verandanın basamaklarında ayak sesi duydu. Anahtarı yerine bırakıp pencereye yöneldi.
Dışarı baktığında basamaklarda durup kolunu trabzana dayamış alımlı genç bir kız gördü. Kapıyı açar açmaz kız elini uzattı ve coşkulu bir sesle kendini tanıttı.
Merhaba bayan, ben Maria. Buraya gelirken sizin çok şanslı olduğunuzu düşündüm. Doğayla iç içe yaşıyorsunuz, ne güzel. Siz de yararlanın öyleyse dedi Rosa. Buyurun diyerek içeriye davet etti. Renk renk çiçeklerin arasında dolaşırlarken genç kız papatyaları fark etti. Pek de hoşuna gitmeyen biçimsiz cam vazodan bir demet alıp koklayarak mırıldandı. Sonunda dinlenebileceğiz. Bu hafta sonu vadiye gidiyoruz sevgilimle.
Henüz güneş doğmamıştı. Yaşlı kadını değişik bir ses uykusundan uyandırdı. Aniden uyanmanın verdiği sersemlikten bir müddet kurtulamadı. Kulak kabartıp sesin nereden geldiğini ve neye benzediğini anlamaya çalıştı. Bir süre dinledikten sonra sesin yılana ait olduğunu ve dışarıdan geldiğini anladı. Önemsemeyip uykuya daldı.
Torunları yanlarında vefat eden büyük annelerinin cenazesini alıp vasiyeti üzerine yıllarını geçirdiği ve ev olarak da kullandığı dükkanının bahçesine gömdüler. Kevin dükkana girdi. Çiçeklerin arasında ölü bir yılan, üstünde ise papatya demetleri olan kırılmış vazoyu gördü. Yılanı kağıtla birlikte kavrayıp ağaçlığa fırlattı. Ertesi gün çatı katındaki dolabı açtıklarında kurumuş papatyalar ve altında bir gazete fark ettiler.
Gazetede 3 yıl önce dağa tırmanırken düşüp parçalanan Maria'nın haberi vardı. Buz dansında çiftlerde şampiyonlukları kimseye kaptırmayan ikilinin trajedisiydi haber.
Peki Deni'ye ne oldu diye sordu kız kardeşi.
Bir süre tedavi gördü rehabilite merkezinde ve sanırım iyileşemedi. Şu an akıl hastanesinde diyebiliyorum ama emin değilim. Ölmüş de olabilir.